Merhaba arkadaşlar. Bugün size CSGO Polygon'u anlatacağım. Öncelikle sistem biraz şey gibi, kumar gibi. Yani gerçek para kesinlikle yatırmayın zaten. Biraz kumar gibi ama CSGO skinleri veriyor. Şöyle üyelik oluşturduktan sonra üyeliğinizi de nasıl oluşturuyorsunuz? Steam hesabınızla üye oluyorsunuz. Kesinlikle hiçbir zararı yok. Bunu kullanan bir sürü kullanıcı var. Aynı şekilde ben de kullanıyorum. Steam hesabımda tonla skin ve tonla oyun var. Onu belirteyim baştan. Ben üye oldum. Yani şöyle, Steam hesabım çalınacak vesaire diye düşünmenize gerek yok. Steam hesabınızda, örnek veriyorum, Steam hesabınızı bir sistemde çaldırdınız. Desteğe ulaşıp hiçbir şekilde böyle e-postanız, şifreniz, hiçbir şeyinize ulaşamıyorsanız, telefonunuz değiştirilmişse, Steam Guard çalışmıyorsa sadece desteğe ulaşıp işte Steam hesabınızı çalındığını belirtip yönergeleri izleyerek Steam hesabınızı çok rahat geri alabiliyorsunuz. Bunu baştan söyleyeyim. Bir günü bile sürmüyor. O yüzden çok korkmanıza gerek yok böyle şeylerden. Bu sistemi ben kendim kullanıyorum. Neyse, sisteme üye olduktan sonra arkadaşlar şu <clears throat> yandaki sağdaki iki çizgiye tıklıyorsunuz. Redeem code yazıyor en başta. Oraya gireceksiniz. Buraya size verdiğim kodu yazdıktan sonra 1000 coin kazanacaksınız. <clears throat> Şöyle. Benim kullanıcı adım nerede yazıyor? <clears throat> TELET31 yazıyor, görüyorsunuz. Yani şu sağdaki iki çizgiye tıklayıp redeem code yazdıktan sonra şu enter promo code bölümüne büyük harflerle TELET31 yazacaksınız. Activate promo code dedikten sonra, bu arada 31 komik bu arada biliyorum ama <laughs> yazdıktan sonra burada 1000 coin'iniz olacak. Peki bu 1000 coin'le ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar şöyle, 1000 coin az gelebilir. Eğer coin'i yükseltmek istiyorsanız aynı şekilde bu şey bölümünde get my, pardon, iki çizgiye tıklayıp Affiliates bölümü var ikinci sıradaki. Ona tıklayacaksınız. <coughs> Şurada Your invite code diyor. Burada invite kodunuzu değiştirebiliyorsunuz. Change code var diyor. Görüyorsunuz en sağ yukarıda. Change code. Orada kendinize bir kod oluşturuyorsunuz. Bu kodu bu siteyi arkadaşlarınıza atarak kodu girdirtiyorsunuz. Hem kod size hem bin, pardon, Hem size 1000 coin kazandırıyor hem karşı tarafa 1000 coin kazandırıyor. Bu şekilde coin toplayabilirsiniz. Topladığınız coinlerle ne yapabilirsiniz peki? Rulet oynayabilirsiniz. Burada görüyorsunuz. Ya 1 ile 7 arası gelecek diyorsunuz, ya 0 gelecek diyorsunuz, ya da siyah gelecek 8 ile 14 arası. Belli bir miktar yazıyorsunuz. Sizin söylediğiniz gelirse iki katını alıyorsunuz paranın. Burada dice var. Dice şöyle oynanıyor. Şu yeşil bölüm sizin kazanacağınız bölüm. İşte örnek veriyorum. Şunu çekiyorsunuz. Örnek vereyim, 26 ile 81 arası gelir diyorsunuz. Zaten şurada size kazanacağınız yazıyor 177. 100 yatırırsanız 177 kazanırsınız. Profit on win yazıyor sağdaki kutucukta. Şurada görüyorsunuz sağ üst sağdaki kutucukta. Ne kadar çok yazarsanız o kadar çok kazanırsınız. 1000 yazarsanız 1770 kazanmış olursunuz. 100.000 yazarsanız 17.770 kazanırsınız. O sizin şu belirlediğiniz aralığa bağlı. Aralığı ne kadar kısa tutarsanız o kadar fazla para gelir. Ama bu kısa aralığa da gelmesi çok zor. Ha şöyle dersiniz. Ben aralığı çok yüksek tutup az kazanmak istiyorum. Böyle böyle devam edeceğim diyorsunuz. Ama aralık tam kapanmıyor. Çünkü 1.99'luk bir pay bırakıyor. Kırmızı alan bırakıyor. Ve bu zar 1.99 bölümüne gelebiliyor. Yani kaybedebiliyorsunuz yine de. <clears throat> Bir de crash bölümü var. Crash bölümünde de yine 100, örnek veriyorum, 100 dolar yatırdınız. 100 coin. Bu yükseliyor. Bunu istediğiniz zaman çekebilirsiniz paranızı. Mesela iki katında çekerseniz iki katı alırsınız. Ama siz beklerken bu şekilde crash derse paranız yanar. Örnek veriyorum, yine 100 yatırdınız. Ve o yükselmeye başladı. Direkt yükselir yükselmez 1.1'de bile çekebiliyorsunuz paranızı. Şöyle bakın, 1.03'te bile bazen patlayabiliyor. Ama yeri geliyor bu 700.000 x, yani 700.000 katına kadar çıkabiliyor. Ve bu sayı ne kadar yükselirse hızı o kadar çok artıyor. Şu hemen sistemin hemen altında şu on off yaptığımız bölüm. Burada 3 yazıyor. Bu 3 demek bu çarpan 3'e geldiğinde parayı otomatik çek demek anlamına geliyor. Veya bunu 2 olarak da belirleyebilirsiniz. 2'ye geldiğinde direkt otomatik çek anlamına geliyor.
Buradan da aynı şekilde kazanabiliyorsunuz daha fazla parayı. Peki bu kazandığımız paralarla ne yapıyoruz? Coinlerle. Coinlerle gidip örnek veriyorum. Withdraw bölümüne geliyorsunuz. Sol şeyin yanında, zarın yanında. Burada withdraw yazıyor. Withdraw'a tıklıyorsunuz. Burada withdraw CSGO skin diyor. Örnek veriyorum. 5.445.572 coin'iniz varsa bunu alabiliyorsunuz. Direkt işte al dediğiniz zaman zaten size trade linkinizi falan istiyor. Size bunu ücretsiz veriyor. Steam'e geçiyorsunuz, alıyorsunuz bunu. Şöyle 737 binlik var, 716 binlik var, 529 binlik var. Ben buradan aldım bir tane bıçak. 700 binlik bir bıçak almıştım. Aldıktan sonra tabii 7 gün ban oluyor. Ticaret banı. 7 gün geçtikten sonra game satış sitesine sattım onu ben. 1100 liraya falan satmıştım. Yani bu şekilde kazanabilirsiniz. Veya withdraw deyip bunları para olarak çekebilirsiniz. Şu şekilde. World Card'a tıklıyorsunuz. Giriyorsunuz. Ve bunu nakit olarak çekebiliyorsunuz. Zaten burada yazıyor. Örnek veriyorum. World Card dediniz. 2000 coin 1.13 euro ediyormuş. Örnek veriyorum. 100.000 coin'iniz var. Bu 56 euro ediyor. 56 euro şu an ne kadar ediyor? 500 lira civarı bir şey ediyor. 1000 coin toplarsanız 500 lira çekersiniz. 2000 coin toplarsanız, 200.000 coin toplarsanız 1 milyar çekersiniz buradan. Ve çekiliyor. Benim en başta zaten 69 euro çektiğim var, görüyorsunuz. 69, 117 bin coin çektim. <clears throat> Veya bunu kripto para olarak çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde adresinizi yazıyorsunuz. Cüzdan adresinizi çekebiliyorsunuz.